Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sulu boya ile ilgili çalışmalar yapacağız. Ee, ben uzun zamandır sulu boya çalışmalarıma ara vermiştim. Hem sizinle beraber yapmak beni daha çok motive ediyor. Burada beraber yapmak. Ee, bugün ne yapalım? Ufak ufak sulu boya ile ilgili teknikleri çalışacağız. Yavaş yavaş başlayacağız. Biraz da ders ders gitmek istiyorum açıkçası. Ee, sulu boya biraz daha hata oranı yüksek olabilecek. Yani hemen renkleri birbirine karışabileceği, su oranını ayarlayamadığımızda e, hata yapabileceği, kolay hata yapabileceğimiz bir e, boyama şekli aslında. O yüzden başta teknikleri öğrenerek gidelim diyorum. Hem ben de tekrardan <laughs> sizinle beraber geliştireyim bu konuda kendimi. Körelmiş miyim, körelmemiş miyim hep beraber bakacağız. Maskeleme tekniği var. Onların hepsini yavaş yavaş göreceğiz. E, maskeleme tekniğini bugün yapamayacağım çünkü onun malzemesi şu an. Bazı tekniklerden bahsedeceğim. Bunları e, İngilizce olarak da YouTube'da arattığınızda daha da çok seçenekte bulabilirsiniz. Ayrıca bu e, aşamalarla ilgili. Bunlar flat wash, dry brush, wet on dry, wet on wet, graded wash. Defterime şimdi bazı geometrik şekiller çizeceğim. Onun üzerinden sulu boya tekniklerini size göstereceğim. Üçgen, kare, dikdörtgen, birkaç şekil çizeceğim. Daire. Onlar üzerine teknikleri çalışacağız. Bu arada ben neden üç yüz gram defter kullandım? Daha ince de kullanabilirsiniz. Sıradan bir resim defterini önermiyorum. Neden önermiyorum? Çünkü sulu boya, sulu bir <laughs> boya. Bunu da yapmasam olmazdı. Çünkü çok su kullandığımızda ya da az bile su kullansak o sayfalar kabaracak ve istediğimiz görüntüyü elde edemeyeceğiz. O yüzden biraz daha kalın yapraklı resim defterlerini kullanacağız. yüz kırk gram da olabilir. Ben şu an üç yüz gram defterle başladım. Öyle. Şöyle geometrik şekillerimi çiziyorum. Bunların üzerinden çalışacağız biraz. Daha sonra bu çizgileri hamur silginizde de çizdiğiniz resimlerde çok gözükmemesi için silebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ilk tekniğimizle başlıyorum şimdi. Ben geometrik şekiller çizdim. Şimdi şöyle bir fırça kullanacağım. Fırçanızı bu arada çok fazla böyle bastırmamaya dikkat edin. Fırçanızın ömrünü kısaltırsınız. Fırçayı hep bu şekilde yatay kullanırsanız sizin için daha olur. Şimdi önce ilk olarak flat wash tekniğini uygulayacağız. Düz boyama diye de geçer adı. Öncelikle dairemizi ıslatacağız. Şu şekilde. Fırçayı bu şekilde kullanıyoruz. Diğer türlü bu şekilde yaptığımızda kağıdı da yıpratmış oluruz. Fırçamızı da ömrünü kısaltmış oluruz. Daha sonra boyamızı alıyoruz fırçamıza. Su kullanmadan sadece boyamızı alacağız. Fazla suyumuzu bir peçete yardımıyla alabiliriz. Sulu boyada dikkat etmemiz gereken bir noktada ikinci bir desen çizeceksek çizdiğimiz desenin üstüne ilk kısmının kurumasını beklememiz, iyice kurumasını beklememiz gerekiyor. Yoksa bazı hatalar oluşabiliyor. Renkler birbirine karışıp hata oluşturabiliyor. Şu şekilde her tarafını eşit tonda boyamaya çalışıyorum düz boyamada. Dalgalanmalar bırakmadan. İkinci aşamamıza geçiyoruz. Graded wash, aşamalı boyama diye de geçer Türkçesi. Şimdi giderek açılan bir renk tonu elde edeceğiz. Hangi rengi kullanalım? Şu şekilde rengimi alıyorum yine.
Fırçayı dediğim gibi hep yatay. Kuru bir zemine uyguluyorum. Şimdi üçüncü tekniğimize geçiyoruz. Wet on wet. Islak zemin üzerine ıslak boyama yapacağız. Önce fırçamızı temizledik güzelce. Şöyle bir ıslak zemin yapıyoruz. Daha sonra boyamıza da bol suyla zemin üzerine uygulayacağız. Arkada da Türk sanat müziği çalıyor. <laughs> Size geliyor mu sesi bilmiyorum ama. Hangi renkten alalım? Şöyle sırayla gidelim. Bu sulu boyamı kullanmayalı da uzun zaman olmuştu. Şu an değişik duygular içerisindeyim. Bir taraftan hem sizinle e, resim yapıp hem de aslında böyle muhabbet etmekte insanın hoşuna gidiyor gerçekten. Çok insanı motive edici bir şey. Eğer bu zamana kadar yapmak isteyip de henüz başlayamadıysanız böyle şeylere, yani yeteneğinizle ilgili ya da sevdiğiniz şeylerle, hobilerinizle ilgili tamamen yetenek olmasına da gerek yok. Hani biz de mükemmel değiliz, kimse mükemmel değil. Başlamak isteyip de ertelediğiniz şeyler varsa bence hiç beklemeyin. Çünkü hayat ertelemeye değmiyor. Bu da buradan <laughs> biraz fazla psikolojik <laughs> baskı gibi oldu ama yani ben bu zamana kadar çoğu şeyi ertelemişim. Artık böyle bir gün bile ertelesem canım sıkılıyor. Hani o derece ertelemeye tahammülüm kalmamış. Şöyle aralarını Ebru gibi biraz da yapıyorum. Dalga dalga. Sırada tekniğimizde, sıradaki tekniğimizde Viton yok, e, sıradaki tekniğimizde Wet on dry, e, kuru zemin üzerine ıslak boyama yapacağız. Böyle şöyle bol suyla yine boyamızı alacağız. Genelde bu teknik geometrik şekiller üzerinde daha etkili, görüntülerin net olmasıyla ilgili, hani renkler birbirine çok karışmasın, dalga dalga olmasın diye şöyle geometrik şeklimizi bu renge boyayalım.
Sıradaki tekniğimiz dry brush, kuru fırça. Bu teknikte genelde e, çim yapımında tarzında kullanılan bir teknik. Rengimizi fırçamıza alıyoruz. Fırçanın faz, rengin e, pardon suyun fazlasını peçetemize alıyoruz. Fırçamızın üzerinden. Kuru fırça tekniği de diye geçer. Şöyle şurada yapayım. Fazlasını aldım. Biraz daha alalım. Şimdi iki renk kaynaştırmayı göstereceğim. Bu arada da biraz yine muhabbet edelim. Bu arada e, söylemem gereken bir teknik, e, daha doğrusu dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. Renkleri koyulaştırmak için siyah rengi değil, e, karşı tonu kullanıyoruz. Onun da e, resmini ayrıca yapıp göstermek istiyorum açıkçası. Yani turuncu ile mesela koyulaştırmak için maviyi kullanacağız. Karşı tonunu. Şöyle alayım. Bu biraz sulu alayım. Bu kuru zemin üzerinde veya ıslak zemin üzerinde karıştırabiliriz renkleri. Hem bu sırada yine biraz da muhabbet edelim. Demek ki muhabbetimiz biraz yarım kaldı.
Yani ben daha önceden beri aslında e, tarz videolar çekmek istiyordum. E, ilgili, ilgi alanım olan birçok konuda YouTube'a da girme isteğim uzun süredir vardı ama bir türlü yani başlayamama, erteleme mi diyelim, hani ha, şuraya renk bulaştırmayayım. Gereksiz bir erteleme huyumuz var herhalde. Aslında şu an hiçbir şey ertelemiyorum gerçekten eskiye nazaran ama e, geçen zamanlara zamanıma da bazen üzülmüyor değilim hani açıkçası. Ben mesela sporla çok ilgili bir insanım. Çok seviyorum. Resim yapmayı çok seviyorum. Onunla ilgili de videolar olsun ya da e, ilginiz üzerine, yani herhangi bir hobiniz üzerine YouTube'a girmek istiyorsanız ya da başka bir şey yapmak istiyorsanız bunları benden tavsiye <laughs> ertelemeyin. Gerçekten hayat çok kısa. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi e, tuz tekniğimizi kullanacağız. Hem de muhabbet edeceğiz. Şuralarda renk karıştırma yapacağım aynı zamanda. Ee, hangi rengimizle yapalım? Mavi olsun. Belki biraz gökyüzü esintisi verebilir. Şöyle. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Erteleme konusundan <laughs> bahsediyordum. Yani e, ertelemenin hiçbir faydası yok. Ve insan motive de olmuyor erteleyince. Yani hevesin kırılıyor, isteğin kaçıyor. Çok şey, olumsuz şey oluyor. Burada olumsuz şeylerden tabii ki bahsetmeyeceğim yani. Ve ben şu an hani baktığınızda e, yani sadece bu teknikleri gösterirken bile, şuradan bir iki video çekerek bile çok motive oldum, çok mutlu oldum sizlerle bunları paylaşmak. Yani niye erteliyoruz? Neyi erteliyoruz? Neden erteliyoruz? Ne gerek var? Vaktimiz varsa, fırsatımız varsa, imkanımız varsa ertelemeyi gerektirecek hiçbir şey olmadığını düşünüyorum açıkçası. Yani öyle e, içimde dökmüş olduğum gibi bir şey oldu biraz böyle. Çünkü e, aslında yapıyorum, yapıyordum resimle de sporla da özellikle ikisini çok seviyorum. Hep ilgilendim, bırakmadım ama e, böyle mesela şu tuzumuzu dökelim. Şey yapmaya gelince, YouTube'a girmeye gelince hep erteledim ve e, aslında hiç alakasız zamanlarda olan bazı konuların motivasyonumu kırdığını fark ettim. Yani içten bir ses diyor ya insana, hani orada <laughs> oturmuş cadı gibi <laughs> köşede bir Yapsam ne olacak? Kim izleyecek? Değer mi görecek? Gibi böyle insan olumsuza düşüren bazı düşünceler olabiliyor. Onları hiç artık duymazdan geliyorum. Yapmak istediğiniz ne varsa öyle söyleyeyim. Yapın. Beklemeyin. Bu arada şarjım bitmek üzere. Biterse ee, <laughs> yadırgamayın. Hangi rengi karıştıracağım da heyecanlandım şu anda. Yanlış da yapmak istemiyorum. Tam da video çekmekten bahsediyordum. O sırada da şarjım biterken ben <laughs> kahverenginin karşı tonunu tekrar kontrol edeyim. Tam bu e, sulu boya setimde istediğim tonlarda eksiklikler var. Başka sulu boyalarım da var. Onları da beraber kullanıp deneyeceğiz. Bunun için zaten sabırsızlanıyorum açıkçası. Ama şarjım bitmeden de videoyu sonlandırmak da istiyorum. Yani şöyle bir konuşma yapıp. Bugün biraz olumsuz şeylerden bahsetmiş gibi olduk erteleme konusunda. Ee, gerçi bu da insani bir şey. Çok da şey yapmamak lazım. Ama hani şahsen burcumdan mı kaynaklı bilmiyorum. Ben yapmak istediğim bir şeyi yaptığımda, ertelemediğimde çok mutlu oluyorum. Ertelediğim gün motivasyonum biraz düşüyor. Ve dediğim gibi hayat kısa. Hiç ertelemeye gerek yok. Yani benim burada videolar çekmem, renkleri karşıt renkleriyle karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada ben sulu boyayı eskiden çok sevmiyordum. Daha çok akrilik ve yağlı çalışıyordum. Şu an diyorum ki nasıl sevmemişim böyle bir şeyi. Hani o kadar zevkli ki kağıdın üstünde kayıp gidiyor resmen. Aslında teknik bilmemekle de alakalı biraz. Sen bir şey denemeyince sevip sevmediğiniz insan anlayamaz bence ya. Tatmadığı bir duygu hakkında yani onu bir yaşayıp deneyimlemek lazım bence. Ben öyle düşünüyorum.
Deneyimledikten sonra sevip sevmeyeceğimizi anlayabiliriz. Dediğim gibi eskiden sulu boyayı sevmeyebilirdim. Sevmezdim yani. Öyle düşünüyordum. Pek bana göre bir teknik değil, yöntem değil. Daha çok akrilik, yağlı üzerinde gidiyordum ama kara kalem sonradan hocam da sağ olsun buradan <laughs> Salih hocam çok katkısı oldu bana. Hala birçok şeyi eksik yapıyoruz tabii ki. Ve e, hocalarımızdan öğrenmeliyiz. Öğrenmeye açık olmalıyız. Yani ben bilgiye aç bir insanım. Şahsen kendi adıma <laughs> konuşayım. Çok seviyorum her gün yeni bir şey öğrenmeyi, yeni bir şey tatmayı. Gerçekten bence öğrenmek çok güzel bir şey. Tabii ben gezmeyi de çok çok seviyorum. Ee, gezi videolarını izlediğimde özellikle mest oluyorum resmen. Dünyayı gezen insanları izliyorum. Şu an henüz daha Balkan ülkelerini gezdim ama daha çok Avrupa'ya gitmek istiyorum açıkçası. Bu yaz bakalım gidebilirsek. Yani gezmek, yeni yerler keşfetmek, yeni kültürler tanımak bence çok zevkli. Arkadan da Türk sanat müziği çalıyor. <laughs> Sesi geliyor mu bilmiyorum ama ben her telden her şeyi seven bir insanım arkadaşlar. Kalkıp pop da, rap de, yabancı da, hatta İspanyolca şarkılar çok hoşuma gider. Her şeyi dinlerim. Oturup sanat müziği de dinlerim. Her şeyi dinlerim yani. Renkliliği, çeşitliliği her zaman sevmişimdir. Bu da zaten karakterime, ruhuma, yaptıklarıma, her şeyime yansıyor.
Biraz da kuruması lazım. Tekniklerimizin daha da belirgin olması için. Şimdilik kabaca e, böyle yaptık. Şimdilik hmm, yapabildiğimiz kadar. Dediğim gibi benim de elim köreldi biraz. Tekrardan tekniklere çalışmam lazım, öğrenmem lazım. Pratik yapmam lazım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.